Herkese merhaba arkadaşlar. Borsayorum kanalına hoş geldiniz. Sabah açılış bilgiseli çektik. Videoyu kanala eklemiştik. Şu anda da kapanış bilgiseli yapıyoruz arkadaşlar. Sabah açıldığında borsa %1,5 gibi bir artıdaydı. %1,7. %2,5 artıyla kapattı. Borsadaki ralli hala daha devam ediyor. Çok da güzel gidiyor. Bakalım Perşembe günü bir faiz arttırım kararı var. Bu faiz arttırım kararı neticesinde faiz ne kadar arttıracak? Eğer beklentinin çok çok üzerinde bir faiz arttırımı gerçekleşirse o zaman belki borsa birazcık aşağıya doğru gelebilir. Ama beklentinin altına %15'ten %20'ye çıkartılacaksa faiz borsada yön yine yukarı olmaya devam edecektir. Ve gelelim biz yine halka arz hisselerine. Halka arz hisselerinin gerçekten maşallah var. Yani hemen hemen tüm hisseler artıda ve bazıları da tavanda. Biz Forte ile başlayalım arkadaşlar. Forte'de tavanda kaç lot bekliyor? 644 bin lot bekliyor. Bugün 91 milyonluk bir işlem hacmi oldu. Şöyle grafiği de göstereyim ben size arkadaşlar. Grafikte de zaten tavan oldu ve tavanı da hiçbir şekilde bozmadan aynı şekil devam etti. Derinlikte 10 kademeye baktığımızda 79-31'e kadar 772 bin lot var. Alan tarafta kim almış bugün en çok? Yapı Kredi almış. 35 bin lot, Ak Yatırım 34.500 lot, Gedik 26 bin, İş Bankası da 15.900 lot almış. Satan tarafta en çok satan Bizim Menkul Değerler. BMD aracı kurumu satmış. 31 bin lot satmış. Garanti Bankası 29 bin, Marbaş 26 bin, A1 Kapital'de 26 bin lot satmış burada. Ve A1 Kapital'e bakalım. A1 Kapital 40'ın üzerine attı. Hatta 40-38'lere kadar gitti. Ama orada çok fazla tutunamadı. Şöyle grafikten de göstereyim. Kapanışa doğru hatta kaçtan sonra düşmeye başladı? 17. 17'den sonra hızlı bir şekilde düşmeye başladı ve 37-48'e kadar geri geldi ise. Şöyle kademeleri göstereyim ben size. Kademelerde 35-50'ye kadar 614 bin lot alıcı var. Yukarıya da 40'a kadar 1,5 milyon lot satıcı var. En çok alan İş Bankası 350 bin lot, Garanti 255 bin lot, A1 Kapital'de 254 bin lot almış. Satanlarda en çok satan Bankof 550 bin lot satmış. Şeker 221, Info'da 173 bin lot satmış A1 Kapital'de. Devam edelim yine. Pasifik Lojistik'te yine bir tavan olan hissemiz. 2 milyon lot var tavanda. 42.70'e kadar 3.2 milyon lot var. Alışlara baktığımızda. Aracı kurum dağılımında en çok alan kurum Bankof 417 bin lot almış. Yatırım Finansman 108, Yapı Kredi 95 bin. Satanlarda en çok satan Şeker 485 bin lot. Deniz 126, Info'da 100 bin lot satmış burada.
Devam edelim. Yine Europower'la devam edelim. Europower'da 144 bin 144'e kadar 500 bin lot var. 150'ye kadar ise 1 milyon 240 bin lot var. En çok satan kurum 345 bin lotla Denizbank, Global 255 bin, Garanti'de 136 bin lot satmış. Almış, düzeltiyorum. En çok satanlara baktığımızda ise en çok Bankof satmış burada 320 bin lot. Daha sonra A1 Capital'de 217 bin lot satmış. Kopol'a bakalım. Kopol'da 58 liralardan kapattı. 54.80'e kadar 475 bin lot alıcı. 60'a kadar ise 704 bin lot var satıcı tarafta. En çok alan kurum Global Menkul Değerler 1 milyar 100 milyonluk lot almış. Düzeltiyorum. 1 milyon 100 milyonluk lot almış. Yine Bankof'ta 105 bin lot almış. Satanlarda en çok satan Garanti 943 bin lot satmış burada. CV Enerji belki de günün tek negatif hissesi. Halka arz hisselerinde ben başka negatif var mı hatırlamıyorum. 213'e kadar 103.491 lot var. 228'e kadar ise 689 bin lot satıcı var. En çok alan kurum İş Bankası 77 bin lot almış. Yine Bankof'ta 21 bin lot da alanlar arasında. Satanlarda en çok satan Yatırım Finansman 168 bin lot satmış. Yapı Kredi 76 bin lot satmış burada. Kayseri Şeker tavan. Tavanda 3 milyon 500 bin lot var. Gerçekten güzel bir rakam Kayseri Şeker için. Bu da halka arzdan sonra belli bir seviyeye düştükten sonra Katılım Evim, Kayseri Şeker, Bien bunlar hepsi beraber aynı hızla devam ettiler. 27.78'e kadar 4.3 milyon lot var gördüğünüz gibi. Alanlarda en çok alan Bankof 2 milyon 750 bin lot almış. Zaten burada da tavanı yapan kurum da belli. Siz bu tahtada 2 milyon 750 bin lot alırsanız tahtada tavana gider. Şekerde 1 milyon 390 bin lot, QNB Finans 1 milyon, Yatırım Finansman da 750 bin lot almış. Satanlarda en çok satan İş Bankası 1 milyon lot, Ziraat'ta yine 1 milyon lot satmış Kayseri Şeker'de. Katılım Evim tavan 555 bin lot var. 24.42'ye 42'ye kadar alım tarafında 816 bin lot var. Garanti Bankası 576 bin lot almış. Philip 340 bin, Akbank'ta 228 bin lot almış. Satanlarda en çok satan İş Bankası 572 bin lot satmış. Ziraat 320 bin lot, Halk'ta 169 bin lot satmış. Grand Türk Tarım burada kaç lot almış? Şöyle 25.70'e kadar 267 bin lot var. 27.74'e kadar 605 bin lot var.
Satanlarda şöyle, alanlarda en çok alan Akbank 181 bin lot. Satanlarda ise en çok satan QNB Finans 609 bin lot satmış burada. CVK Madencilik 206 lira. 202'ye kadar 80 bin lot alış tarafında, 217 80'e kadar 132 bin lot satış var. En çok Ziraat Bankası 92 bin lot almış. Satanlarda en çok satan Bank of 108 bin lot satmış CVK Madencilik'te. Evet, bugün biliyorsunuz iş ilişkilerinde Aselsan'ın 123 milyon dolarlık bir ihalesi var. Gerçekten güzel bir ihale. Yurt dışı bir firmadan. O da bugün %6,5 yükseldi. Yine birleşim mühendislikle alakalı güzel bir yaklaşık 47-48 milyonluk bir GES, çatı GES santral ihalesi vardı. Onu da söyleyelim. Şöyle yükselenlere bakalım. Tavandaki lotlarına bakalım. Ersu'da ne var? Ersu'da 500 bin lot var tavanda. Göknur 1 milyon lot var tavanda. Pamel 12 bin lot var. Servet Gayrimenkul 46 bin lot var. Türkiye Sigorta 128 bin lot var. Vakko tavan olmuş 68 bin lot var. Şöyle Malta bakalım. 30 bin lot var. Şöyle Yevatek'te 618 bin lot var. Otkar tavan olmuş. 210 bin lot var tavanda. Yine Smart Güneş Enerjisi 278 bin lot var. Tuyçelik tavanda 279 bin lot var. Uluğun tabii ki gıdalar, unlar bugün tavan. Rusya tarafından gelen tahıl koridoru anlaşmasının iptal edilmesinden sonra tahıl ve gıdalar tavan yaptı. Uluğun 350 bin lot var tavanda. Oyak'a bakalım. Oyak Yatırım Ortaklığı 378 bin lot. Doğuş Gayrimenkul 341 bin lot var tavanda. Gesan'a bakalım. 1.7 milyon lot var tavanında. Pasifik'e baktık. Kütahya Şeker 332 bin lot var tavanda. Katılım evi Mipaz'a bakalım. Mipaz'la da biliyorsunuz Doğan Holding Mipaz'ı Piper'e bir kuruma satıyor. Orada da 50-55 milyon dolarlık bir satış anlaşması var. Burada tavanda da 500 bin lot var. Global menkul değerlerin tavanına da bakalım. Orada da 24 bin lot var tavanda. Evet, şimdilik söyleyeceklerimiz bu kadar arkadaşlar. Herkese bol kazançlar diliyorum. İyi günler.